Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz. Şu anda oyunda nasıl Supercell ID'ye bağlanacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Gerçi arkadaşlar kuzenim bu videoyu çektik de çok detaylı çekemedi. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ben rastgele bir tane hesap açtım. Bak bildiğim bir tane. Şimdi bak şunu mesela silelim arkadaşlar. Şimdi bak ben bunu sildim değil mi? Evet arkadaşlar sildim gördüğünüz üzere. Ama arkadaşlar bu Supercell ID'ye giriş yapa basıyorsunuz. Burada devam ediyorsunuz. Daha sonra şimdi arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, e-posta Beyza. Şimdi arkadaşlar bize bir kod geldi. Size gönderilen kodu, yani e-postanın size gönderilen kodu girmeniz lazım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi şu e-postadan çıkayım. Dilek Beyza. Arkadaşlar bakın 3 6 3 3 5 7 3 6 3 3 5 7 3 3 6 3 3 5 7. Arkadaşlar bu arada kelimeleri sürekli tekrarladım. Çünkü nedeni ise arkadaşlar unutmamam için. Siz de arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Bakın bak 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 bizi ne karşıladı burada. Arkadaşlar size nasıl öyle... Aa bak bu arada en alta gitmiş. O olsun abi. Bizim krallığımız burada. <laughs> Arkadaşlar bakın arkadaşlar şimdi bu seri 1000 kupaya getireceğim arkadaşlar. Bakın şimdi siz ne göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Of of of. Karamelek Edgar'ımıza bakın. Şimdi arkadaşlar bu Karamelek Edgar'la 1000 kupa olacağız arkadaşlar. Nedeni ise bak hem aşamalı açılacak hem de oynayamadığımız diğer oyun modlarını alacağız. Bak şunları en çok test etmek istiyorum. Ve ben Karamelek Edgar'la gireceğim arkadaşlar. 2 dakika videoyu kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 2 dakikalığına kestim. Annemin bana seslenmemesi için uyardım. Arkadaşlar böyle karakterleri veya kupamı üst seviyelere çıkarmamı istiyorsanız bu videolara abone olup like atmanız lazım. Karamelek Edgar'la ilgili bir sürü video isteniyor bazen. Ben de onu yapmaya çalışacağım. Bazı isteyenler var. Hemen hiç vakit kaybetmeden oyna butonu. Allah! <gasps> Çift hesaplaşma değil arkadaşlar. Bastık arkadaşlar. Şimdi. Evet. Arkadaşlar karşıda çok sıkıntılı bir karakter gelmiş. O da arkadaşlar Mina giderse valla Mina'yı birisi öldürürse valla benim kafam rahat.
Prepare to face divine
Süper.
Use a miracle here.
Adamsın Spike, bana o kelleyi verdin. İnşallah Kara Melek Colt var şimdi burada da. İnşallah ya Colt ne?
This is ruining my beautiful hello and goodbye.
Oğlum ben arkadaşlar ben bir şey olmadan bu videoyu kapatmayacağım. Arkadaşlar kapatmayacağım ben bu videoyu. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Çok fazla sıkıntı çekiyoruz biz. Arkadaşlar ben direkt ortaya gideceğim. Orada 4 tane yük var. Bence kimsenin yükleri almaması lazım.
Why am I always involved?
Şimdi arkadaşlar diğer yükleri hiç toplamadan gideceğim. Bak bak bak, diğerleri de geldi. <gasps> İyi. Arkadaşlar beleş yük. <laughs> İşte beleş yük dediğimiz böyle olur. Şimdi hemen şeytan etkisi öldürüyoruz abi. Evet arkadaşlar. Ben bu hesabı bir koyamadan bu videodan gitmiyorum. Evet. Şimdi şeytan emzimizi de öldürdük.
This is so lame.
Arkadaşlar bu maçtan sonra farklı bir tane kostümü mü geçsem bilmiyorum da. Doktor Edgar'a falan geçebilirim. Hızlı silahşör Edgar'a geçebilirim. Bilmiyorum yani. Hızlı silahşör Edgar'ı bu arada ben satın aldım arkadaşlar. Arkadaşlar hiper şarj dönüşümünü göstereyim mi? Şimdi. Arkadaşlar çok güzel bir dönüşüm getirdik. Vallahi çok güzel oluyor. Böyle dönüşümlü bir şekilde gidelim abi. Bayağı da şekil gözüküyoruz ha. Adamlar bizim heybetimizden korkabilir.
This is so lame.
Tamam güzel. Arkadaşlar adam heybetimizden korktu. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. Hayır hayır hayır. Video gitti arkadaşlar. Hayır. Hayır hayır sakın. Arkadaşlar bir an gitti sandım. Şimdi şu Edgar aslında bir yakalasak, şöyle atlasak.
This is ruining my beautiful aura. So out of this world.
Arkadaşlar! Nasıl? Arkadaşlar ben bunu kulübe paylaşmaya biraz utandım. Ben paylaşmayacağım bunu. Zaten kuzenim illa bu videoyu izleyecek ve videoyu izleyenler olacak.
Angel of the metaverse.
Arkadaşlar şu an biraz pişman oldum, neyse. Yeni karakter açacağız abi. Sıfır ender. Gereksiz abi bence bu.
Let's get this party started.
Doktor Edgar'a çok güzel bir kostüm var.
Let's get this party started.
Kapatalım. Kapatalım.
Feel the power of music.
Bu ne abi?
Arkadaşlar kostüme dair olanlar. Özel savaşçı modu yeni postlar rozet oyuncu simgesi. Yani bunun içine gidip 5000 mücevher vermeyin bence, çok tavsiye etmiyorum. Bunun yerine şu Besado Poco, şu This Poco veya bunu tercih ederim size.
That sucks. Let's get this party started.
Yani bu da var ya çok güzel bir şey. Keşke bende olsa yani. Aynı Melody gibi dans ediyor ya. Şimdi arkadaşlar Kara Melek Edgar'la devam ediyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz sinir stres oldum ya. Önceki bazı maçlarımızı kaybettik ya. Önceki
All right, who needs divine intervention?
maçları kaybettik ya. Video izlerseniz anlarsınız yani. Kaybettiğim maçı açın, neden maç ettiğimi anlayacaksınız. Baba. Search, search, bak.
Back on the grind.
Silah sıkıyor abi ya. Yemin ediyorum gerçek bir Edgar silah sıkar yani.
Giving celestial vibes.
Şöyle. Arkadaşlar neden ben ilk olarak spiker sevmedim? Çünkü <laughs> arkadaşlar benim tipim böyle işte. Ya bak şuradaki Meeple'ın
There's a miracle here. Angels need breaks too, you know.
Hay senin ben Meeple arkadaşlar. Arkadaşlar ağzım bozulacak bu videoda kesin.
Winning's my divine calling. Why am I always involved?
Arkadaşlar ben ödüllere bakmayacağım abi. Aslında ödülleri bakacağım. Ha, ödüllerdeki görevleri tamamlarsınız. Arkadaşlar ben Brawl Pass satın alsam var ya öyle bir ilerleriz ki ya. Bilmiyorum yani. Arkadaşlar sizce Brawl Pass satın alayım mı? Yorumlarda yazın. Ona göre ablamı ikna etmeye çalışacağım izleyicilerimiz için. Sizin için masraf yapabilirim yani arkadaşlar.
Prepare to face divine disinterest.
Sırf video için. Arkadaşlar ama ablam beni dövebilir yani.
I'm too angelic for this.
Allah arkadaşlar. Tıt tıt tıt. Kaçmak yok, kaçmak yok. Bir anda fikrimi değiştirdim abla. <laughs> Arkadaşlar kaybettiğim maçları aklınızdan silin bence. He. Arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar ismini yanlışlıkla ablama vermiştim hesabı. Yanlış hesapla ismiydi. O yüzden yanlışlıkla ismini Usar yapmıştı. Usar İngilizce yani Türkçe'de ne anlama geliyor? Hatta bir kere İngilizce Ne gelmişti?
Giving celestial vibes.
İngilizce bir kelime olmuş. Ne anlama geliyor? Arkadaşlar yorumlarda arkadaşlar bir dakika bir dakika. Yani. Arkadaşlar ben hemen 1000 kupa olup geleyim. Arkadaşlar sona 2 maç kaldı. Arkadaşlar şu videoyu burada devam ettirdim. Şimdi kesiyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere sona bir maç kaldı. Arkadaşlar en az dördüncü olmam lazım. Baba Edgar'ı bu arada 600 kupaya getirdik. Şimdi arkadaşlar çok sesli bir an başlıyor. Herkes hazır olsun. Ya arkasını yaslansın ve yemeğini yesin. Bu arada yemek yiyerek izleyen kardeşlerimize afiyet olsun. Arkadaşlar annem 2 dakika sesli olur musun?
All right, who needs divine intervention?
Annem yiyemedi, videodayım dedim, iptal ettim bunu. Arkadaşlar annem çok kaldı. Ondan artık uğraşmayın.
Angel tears. I guess I'm grounded now.
Gittik gittik. Arkadaşlar bu kadar iyi oynayıp da kaybedemem, hayır. Hayır arkadaşlar. Edgar yatma yere, yatma. Kalk Edgar'ım kalk. Şimdi arkadaşlar ortada kaç tane var? 6 tane.
Why am I always involved?
Fazla sağlayacağız dünyadayız herhalde. Abicim sen bunları unutuyoruz. Abicim o yükleri sen bana topladın bana. Arkadaşlar hayır hayır hayır. Arkadaşlar ben çıldıracağım. Arkadaşlar. Of arkadaşlar ben kesiyorum burada, rezil olduk. Arkadaşlar ben rezil oldum size. Arkadaşlar neyse. Of of.
My aim is true.
Bu tarafa var biri bundan. Benim yine izlediğinize kıymadı yani. Arkadaşlar ben şu iki maçı da ciddi oynayacağım. Arkadaşlar yemin ediyorum ben size büyük rezil olduk. Of arkadaşlar. Yemin ediyorum ben çıldıracağım. <laughs> Çıldıracağım. Çıldıracağım. Of.
Arkadaşlar ben size rezil oldum. Arkadaşlar. Vay, tamam, sakin olmamız lazım. Şimdi illa buradan 5 tekrardan çıkmayın. Şöyle. Arkadaşlar kutuların geliyor neden böyle az? Gaz sakın almayın, sakın bak gaz. Arkadaşlar karşıya botlar geldi ama ya. Arkadaşlar bir daha böyle botlarla getirdiğim bir video çekmeyeceğim bir daha arkadaşlar, söz veriyorum size. Ama arkadaşlar var ya ben büyük rezil oldum. Arkadaşlar arkadaşlar şöyle bir nasıl izledim lan. Ya arkadaşlar hiçbir şey değil ya. Yemin ediyorum şu arkadaşlar son maçımıza devam edelim. Edgar'ın intikamını almam lazım.
In the name of reluctant righteousness.
Ama Kara Melek Edgar'la değil tabii ki de. Hızlı silahla Kara Melek Edgar.
Divine intervention, anyone? Angels need breaks too, you know. So that was so epic.
Hızlı. Arkadaşlar.
Back on the grind.
Hızlı silahlı Edgar'ı var. Of arkadaşlar vallahi intikam aklımda kaldı ya. Edgar için bir intikam almam lazım benim. Acil yani. Arkadaşlar ortada ne kadar fazla yük var. Arkadaşlar benim o yükleri karşılamıyor
This is so lame.
Gözümün üstündeki yükleri de alalım ama boş vermeyelim. Araba bize güzel olur ya. Arkadaşlar koş koş koş. Oo arkadaşlar beleş. <laughs>
Back on the grind.
Ortadaki yükleri alan maçı kazanıyor. Bunu bilin.
Get away from me!
Arkadaşlar Supercell bize evde de botları gönderdi ya. Arkadaşlar bu arada bu hesabı siz bir isim bulun.
Back on the grind.
Yorumlara yazın. İsmi bu arada başka neyse bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Siz bu videoyu izleyin. Daha sonra da benim kanalımda bir isim bulun arkadaşlar.
Yikes.
O isim de güzel olsun bari.
Lol.
Şöyle dislike atalım.
Don't look at
Arkadaşlar 1000 kupa olduk da benim için hala rahat değil ya.
You can't make me!
Şu kara melek Edgar için var ya bir maç kazanmak istiyorum yeminle. Neyse gönderdi.
Aa, burası bütün karakterler. Evet.
Time to brawl!
Tamam. Arkadaşlar ben Kara Melek Edgar için intikam alacağım arkadaşlar.
Prepare to face divine disinterest.
Vallahi çok içimde kaldı abi. Of. Arkadaşlar ben direkt ortaya gideceğim. Bakalım ortada yükler var mı? 3 tane var. Oh arkadaşlar benim sabrım tükenmek üzere ya. Şu Edgar için.
You've met your divine match.
Arkadaşlar bu arada birisi bizi izliyor. Ona da buradan selamları gönderiyorum. Selamlarımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Gel dedim gel buraya. Gel gel buraya. Kara Melek Edgar gördüm diye hemen heyecanlanma yani. Gel bakalım gel. Ben sana atlayacağım. Gel bakalım. Hop çıldır adamı. Arkadaşlar bu arada bir kişi bizi izliyor. Oradan da buraya... Ay, Türkçe unuttum ben. Oradan Arkadaşlar ben konuşmayacağım. Türkçe unuttum. Şu anda parmaklarım uyuşmaya başladı abi. Arkadaşlar ortadaki yükler yok. Yok. Arkadaşlar kral almış olamaz yani. Kral almış olamaz ya. Arkadaşlar nasıl da korkuyor. Koltuk gel buraya.
Time to brawl!
Koltuk gel. Şöyle bir benim için hayat benim için onur ve gurur meselesi oluyor.
Beginning and feeling angst.
Şimdi. Gel Edgar gel buraya gel.
Maximum aura points.
<laughs> Arkadaşlar ben bu Edgar'a arkadaş ekleyeceğim yalnız. Arkadaşlar Edgar'ın intikamını aldım.
You've met your divine match.
Ama içimde kalmıştı ya. Sarımsak tamam. Bu abimizi arkadaş ekleyeceğiz. Arkadaş ekleyelim. Tamam arkadaşlar. Siz arkadaşlar ben video çekerken gerçekten çok eğlendim. Biraz da çok sıkıldım bu arada. Umarım siz izlerken çok eğlenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.